Şantiyede elektrikçi olarak bir gün serimize devam ediyoruz. Günlük sabah sporu. Burada elim birazcık uf oldu. Şantiyede Pablo Picasso'nun da düştüğünü görüyorum. Çizdiği resimleri görüyorsunuz. Galatasaraylı Pablo Picasso yok. Burada İnan diye yazmışlar ama bunu ilk İnan abiye benzetemedim çünkü daha çok çirkin. Burada kablosunu takip ediyorum. Seslendim seslendim, cevap vermedi. Kulaklarında problem var, ona doktora götüreceğim. Burada buluyorum kabloyu, takip ediyorum ve tatararam. Karşımızda kim var? Tabii ki de İnan abi. Bugünkü görevi avizeler için tij asmak. Tavan alçıpan olduğu için uzatma yapıyor. Ağır bir avize takarlar diye bu parçayı itebiliyoruz içine doğru. İçinde de kalabiliyor. Ekstra bir parça daha takıyoruz bunun ucuna ve avize kanca gibi asabiliyor. Burada maskeden bir haber İnan abi, aslında tuvalet pompası yaptık. Bunu kullanabilir ama ben öyle rahat çalışamıyorum diyor. Neyle rahat çalıştığını ben de çözemedim İnan abinin. Ben artık tozla çalıştığını düşünmeye başladım onun. Bayama burada Ömer'e hadi bu kadar kablom var, çek artık kabloyu, daha hızlı çekebilirsin diye takılıyor. Geçen benden sabun istedi, ben ona torpil attım. Burada sakın ha torpil atma diyor, el sal diyor. Yollar çırak olarak başladı, ona da şimdiden hayırlı olsun diyorum. O da ustalarımızdan değerli şeyler öğrenecektir. Burada da Uğur abi ararken matkabı park ettiğini gördüm.